Merhabalar.
Bizi mi çektin?
<laughs> Evet, bizi çekiyor.
Başladı mı?
Yolu çektin.
Hadi başlayalım.
Merhaba.
Ben çıkıyor muyum arkadayım?
Merhabalar. <laughs> Valla geniş açılı alması lazım.
<laughs> Evet, alıyordur.
Ne yapıyoruz arkadaşlar şimdi?
Sularımızı aldık.
Hı hı.
Ve Suuçtu'ya gidiyoruz.
Neredeydi?
Aynen, suları uçuracağız birazdan. <laughs>
Böyle aç aç göster.
Baştan alıyoruz. Sucuk yantıralı. Yumurtalar köylerden. Salçası ev salçası. Başka ne var?
Ayranı.
Ayranımız Balıkesir Özelhisar. Burası da Elif Büfe. Gökçeyazı'da. İlk uğramanız gereken, bomba tostu yemeniz gereken yer.
İsmi Bomba Tost.
Bu arada yanında ya turşu ya zeytin, domates mevsimine göre.
Domates mevsimindeyiz. Niye yok?
Kışın da domates veriyorlar.
Halbuki bunu da kışın verseydi değil mi?
Yani.
Yetiştiremediler, satıyorlar çünkü.
Ama ben
Tost turşu da seviyorum.
Merhaba. Kamp yapmaya geldik biz.
Geldik. Evet, kamp yeri arıyoruz. Ama güzel bir yola çıktı yolumuz.
Bakalım bu gece yatışımız nerede olacak? Camping nerede olacak? Çok meraklıyım. Ne diyorsun Alper Hocam sence? Ne diyorsun?
Araştıralım, güzel bir yer bulalım. Değil mi?
Mustafa Kemal Paşa Suuçtu şelalelerindeyiz. Şelalelerindeyiz.
Şelalesi.
Şelalelerindeyiz.
Sisi.
Su uçtu demek de çok zor.
Suuçtu'dayız.
<laughs> Su uçtu demek de zor zaten. Suuçtu şelaleleri. Suuçtu şelaleleri.
Şelale yolculuğumuz devam ediyor.
Belirlemeye çalışıyoruz.
Alper, aşağıya inelim bence.
Efendim? Şimdi aşağısı piknik alanı olabilir. Piknik alanları kalabalık. Biz böyle daha sakin bir yer bulalım bence.
He, domuzun momuzun bol geldi. Şu ağaç bak aşağıya.
Bir dakika. Ha sen
Çocuk orada bağırıyor işte.
yasak yapıp koymuşlar ya. Şansa bak. Semaveri yakamayacağız değil mi?
Gençler biliyor musun?
Gençler biliyor musunuz acaba?
Ne?
Çadırcı madırcı var mı o taraflarda?
Bence bilirler.
Hayır, yok.
Hayır, hiç kimse yok.
Çok
Çok da
O zaman biz
ileri gitmeyin.
ilerlemeyin bence.
aşağı inelim ya.
Bomboş arazi. Çok ileri git.
Neden ki?
Yürüyüş için mi bu yol?
Evet, ne var? Çok ileri gitmeyin.
Çok ileri gitmeyin. Biz şeyle falan karşılaştık. Yılanlar falan vardı da ileride.
Oo.
Kayalık var. Kayalığın altında bayağı yılan vardı.
Ha? Ama çok ileride orası.
Kenarı falan var. İlerlerseniz oradan orası biraz tehlikeli yani.
Ya suyun olduğu taraflarda var yılan. Yani o kadar ilerleyin isterseniz ama.
Tamam. Tamam, bir şöyle bakalım.
Sağ olun.
Teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın.
İyi günler. Teşekkürler.
İyi günler.
Aşağıya gidelim.
Tamam.
Çadır var orada sanki.
Var mı? Aa var.
Yok.
Evet bak şurada var.
Beklediğimden büyükmüş be.
Evet, bak büyük mü orman?
Orman büyük ama kamp alanı hazırlamamışlar mı ya?
İyi. O zaman öyle mutfak falan öyle bir kamp alanı da yok yani burada. Bakir bir yer.
Hayır canım. Doğaya geldik.
Doğaya geldik evet. Tek akıllı biziz yani. Artçılar her yerde artçılığını belli ediyor.
Söyleyeyim mi?
Su deposu orası. Mavi gördüğünüz şey su deposu.
Su deposuymuş.
Depoymuş.
Bir de şey diyeceğim.
Ne diyeceğim?
Bu insanlar gidince kimse kalmıyordur burada ha.
Kalmasın. Arabayı getireyim şurada kuralım ya, ne dersiniz?
Hayır.
Ay bir şey değil. Buradan bir yaratıklar da gelebilir burada.
Burası çadır için güzel.
Çeşitli orman yaratıkları.
Güzel.
Ama domuz gelirse gece
Ha? Gelsin. Ne olacak yani, ne yapalım yani, domuz gelecek diye.
ya sürüyle gelirse
Kamp kuruyoruz. Aşağıya gelmez mi buraya gelen?
sen nasıl geçeceksin hem o kayalıktan, kayalardan buraya?
Adam geçti ya.
Bu ormanın tek kampingçisi sanırım biziz.
O zaman araba küçük.
Bu gece yalnızız.
Sanırım öyle. Bu gece biz bizeyiz.
Domuzlar dedi.
Domuzlar ve biz.
Ay demeyin öyle lütfen.
Nereye gidiyoruz?
Şelaleye gidiyoruz. Tarifi aldık,
Şelalenin
Çok
şelalenin başına
en
yaklaşmayın dedi.
gidiyoruz.
tepesine gidiyoruz ama.
Evet.
Çok yaklaşmadan bakalım.
Korkma korkma yürü. <laughs> Da bende yürüyüş ayakkabısı yok yani, bu ayakkabılarla
Siz yan basın.
Nasıl basarsam bak.
Yan bas, yan bas. Bak dik basıyorsun, tehlikeli.
Çapraz dağlara zarar gelecek.
nasıl artçısın ya?
Böyle, böyle yan basacaksın hocam.
Bildiğin yan bastırır. Evet, böyle hiç olmaz.
Kayarsan da iyi ayrılır budun.
Hocam şelale şudur.
Evet, oraya bakalım.
Tabii bu şelaleye gelen dere ama az suyu, fazla değil.
Mevsimden dolayı da Akyaka'da böyle suyla kaynıyor.
Hı hı.
Akyaka'da gözümüz suya.
Ya.
Tabii canım, sen Mehmetalan'da yılan yok mu sanıyorsun? <laughs>
Aa, gene çekiyor telefonu.
Kurbağalar da var. Aynen. Karpuzu da atmış.
Yine biz
Dur bir dakika, bir bakayım ben ne kadar çekim.
Neredeyiz?
sürpriz sürpriz üstüne geldiğimiz yerde de maalesef kamp yapmak yasaklandı.
Harika çekim.
Haklı olarak.
<laughs> Biz geldik, kamp yasaklandı ya.
Asla üzülmüyoruz bu duruma.
Böyle bir şans var mı?
Ama üzülmedik.
Gerçi şanslıyız bak, çay içiyoruz değil mi?
Hem çay içiyoruz hem de sağ olsunlar bizi mağdur etmediler.
Oturursa.
Yeni bir yer gösterdiler.
Çok iyi insanlarla karşılaştık.
Sadece işte şelalenin orada yasakmış. Biz de geldik bacıların yanında kampımızı kuracağız.
Şöyle anlatalım. Burası Suuçtu kampından oraya çıkmadan önce, değil mi?
Milli Park'a çıkarken.
Gözlemeciler alanı dedikleri yer. Burada biz Bacılar Gözleme yerindeyiz. Sağ olsunlar bizi ağırladılar. Çay ikram ettiler. Kalacak yer gösterdiler. Dediler ki buralara, hatta onların şurada arkada bilmiyorum görünüyor mu, platformları var. O platformlara kurabilirsiniz dediler çadırınızı.
Bakayım. Orada bile kalabilirsiniz dediler
Şu anda
O kadar ince
bize.
kapalı ama.
insanlar. Hatta arkada İstanbul'dan gelen arkadaşlar var.
Ama
Onlar platformun üstüne kuracaklar.
Beni görmüyor ki kamera <laughs> orada.
Çevirebilirsin.
parmağımla.
Evet arkadaşlar İstanbul'dan gelmiş. Onlar da o platformu.
Arkadaşlar belki çıkmak istemiyorlar. Sormadık.
Şurada çadırımızı şurada kurmayı düşünüyoruz şimdi.
Sakıncası var mıydı?
Şuralarda çadırımızı burada kuralım diyoruz.
Kamerayla çekim yap.
Arabayı da buraya park ettik.
Sizi de çektim. Sakıncası var mıydı?
Yok.
Çeşme tam şurada.
Ha, gizli gizli gelmiş olursunuz. İş yerinizden, ailenizden. Ha?
Kız kardeşi.
Öyle mi?
Ne güzel.
İyi o zaman sorun yok.
Mutfak da aşağısı, mutfağı da kullanabilirsiniz dediler sağ olsunlar.
Evet, çok güzel bir yer. Dilek Hanım sağ olsunlar bize çok yardımcı oldular bugün için.
Çok mutlu olduk sizi tanıdığımıza.
Bizler de Artçı Doğa Gezginleriyiz, Ayvalık grubu. Evet, burası mutfağınız ne kadar güzel. Çok harika bir tesisiniz var.
Evet, burada ekmeklerimizi yapıyoruz. Ekşi mayalı köy ekmeklerimiz var.
Yarın görecekler.
Oo.
Evet, bu fırınlarda pişiriyoruz. Siz buna şahit olacaksınız yarın.
Satıyorsunuz değil mi?
Evet, satıyoruz.
Mutlaka. Tabii ki. İlk müşteriniz ben olacağım sabah.
Gözleme yerimiz orası. Ablalar burada açıyor. Çay ocağımız.
Hı hı.
7 yıldan beri bu şekilde müşterilerimize hizmet veriyoruz.
Harika. Çok güzel.
Sağ olun.
Kolay gelsin.
Allah razı olsun.
Sabah ilk müşteriniz biziz. <laughs> Mecburen değil mi? <laughs>
Kahvaltımız da var bu arada. Dilerseniz kahvaltı da çıkarırız ya da gözleme, hiç fark etmez.
Hay hay. Gözleme direkt ilgimizi çekti.
Tamam.
<laughs> Afiyet olsun.
Sağ olun.
Teşekkür ederiz. Hoşçakalın. Yardıma gitmişti değil mi?
Beni mi çekiyor?
Evet.
Kara tava ve ben. Kara ve tava.
Sen de kara görünüyorsun zaten.
Gözüküyor mu?
Bilmiyorum net görünüyor mu? Işığa gidersen gece çekimi berbat.
Öyle iyi miyiz?
Evet, şu an bir şeyler alıyor sanki.
Kara tava. Birazdan bunda makarna için kavurma yapacağız.
Kavurma.
Kavurma.
Vallahi burada semaverimizi de yaktık. Hatta Hülya Sultan şu an <laughs> makarna başında.
Evet, makarnacı.
Hocam şunun bacasının
Tüp başında.
Çünkü makarna profesyoneli oldum ben.
üstüne koysan burada bile kavuracakmış.
Vallahi kavurur ha.
Değil mi?
Ciddiyim. Suyu da kaynattı yani.
Şöyle koyuversen kavurma verecek burada sanki biraz.
Çok güzel bir tesis burası ya. Baksanıza ışıl ışıl.
Ama çaydanlığın sapını yakar.
Çıkıyor mu kameraya kavurmayı?
Çaydanlığı kaldırırız. Evet. Ne yapıyoruz şu an? Alırız onu.
Kavurma, kavurma kavuruyoruz hocam. <laughs> Makarna için, kavurmalı makarna için kavurmayı hallediyoruz.
Tamam, kavurmayı kavuruyoruz.
Biraz altını kısmıştım. Açayım mı artık?
Açabilirsin.
Ay.
Çayımızı da yapıyoruz.
Birazdan domates de koyacağız içine.
Kavurmamızı da yapıyoruz. Muhteşem.
İlk kamp yemeğimiz.
Evet. Domatesler geliyor.
O poşetler bizim mi? Pislikler.
Hayır.
Evet bizim.
Bizimmiş.
Islak mendil hocam.